Yağı da yedi şu an masa. İlk yağını yedi.
Peki bu yağlamada nelere dikkat etmek lazım?
Hı.
Onu da anlatır mısınız?
Ya bırak öyle çekme ya.
He?
Şimdi yağlamada iç millere gres lazım. Dışarıya bildiğimiz makine yağı lazım. Çünkü iç mille ceket arasında bir katman oluşmasını istiyoruz. Plazma kıvamında, yani ne katı ne sıvı. Akmayacak ama yağlamayı da yapacak. Bakın. Şu iç mil, şu da ceket. Bunun arasında yaklaşık bir milim, bir buçuk milim standart duran bir katı, katıya yakın bir kayganlaştırıcı tabakaya ihtiyacımız var. O yüzden içeriye gres koyuyoruz. Dış burçlara ise hıza ihtiyacımız olduğu için daha fazla ve seri harekete makine yağı yeterli oluyor diyoruz. Ha, bu şekilde diyorsun. Öyle bir tanıtım değil mi? Pasaj pasaj.
Evet.
Olabilir aslında ama büyük iş o. Bir gün alır o.
Evet, bir hareketinizi görelim.
Hareket çekme, hareketin Allah'ını görürsün demişti bir zaman birisi bana.
Tamam.
Ben de bu hareketi çekiyorum yani.
Çok.